Dede Korkut Hikayeleri. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda uçsuz bucaksız bozkırlarda cesur insanların yaşadığı bir ülke varmış. Bu ülkenin insanları hem doğaya hem birbirlerine saygı duyar, dostluklarına çok kıymet verirmiş. Oğuz boyları olarak bilinen bu topraklarda Dede Korkut adında bilge bir ozan yaşarmış. Dede Korkut, bilgeliğiyle parlayan gözleriyle obaları gezer, insanlara doğruyu, iyiliği ve cesareti anlatırmış. Herkes ona saygı duyar, sözünü dikkatle dinlermiş. Onun anlattığı hikayeler dilden dile yayılırmış. Bugün sizlere onun anlattığı en güzel hikayelerden birini, Boğaç Han'ın hikayesini anlatacağım. Bir gün Oğuz beylerinden Dirse Han'ın bir oğlu olmuş. Dirse Han ve eşi çocuklarının olmasına öyle sevinmişler ki tüm obada büyük bir şenlik düzenlemişler. Küçük çocuk büyüyüp güçlü bir delikanlı olmuş ama hala bir adı yokmuş. Çünkü Oğuz boylarında herhangi bir başarı göstermeyen birine ad verilmezmiş. Günlerden bir gün obaya kocaman, vahşi bir boğa dadanmış. Boğa çok güçlüymüş. Kimse ona yaklaşamıyormuş. Delikanlı hiç korkmadan boğanın karşısına dikilmiş. Herkes nefesini tutmuş. Boğa hırlamış ama delikanlı da kararlıymış. Cesurca üzerine yürümüş. Tüm gücüyle savaşmış. Ve sonunda boğayı alt etmiş. Obadaki herkes sevinçten alkışlamış. "İşte bu gerçek bir yiğit," demiş. Dede Korkut gelmiş ve ona şöyle demiş. "Sen büyük bir kahramansın evlat. Kocaman, vahşi bir boğayı dize getirdin. Bu yüzden senin adın Boğaç Han olsun." Böylece delikanlı artık bir isim kazanmış. Boğaç Han.
Boğaç Han sadece güçlü değil, aynı zamanda iyi kalpli bir delikanlıymış. Halkına yardım eder, zayıfları korurmuş. Zamanla büyük bir lider olmuş. Obası onu çok severmiş. Böylece Boğaç Han'ın da adı dilden dile, destanlardan masallara karışmış. Ve işte çocuklar, Dede Korkut'un anlattığı bu hikaye bize şunu öğretir. Cesaret ve iyi kalplilik bir insanın en değerli özellikleridir. Kahramanlık en güçlü olmak demek değildir. Kahramanlık cesaretle kalbini birleştirebilmektir. Boğaç Han sadece güçlü olduğu için değil, yüreği güzel olduğu için bir kahraman olmuştur. Siz de sevginizle, cesaretinizle çevrenizdekilere ışık olabilirsiniz.